Sen ne dönüyor?
Sonra bu dedi ki zaten dedi dondurma dedi, biz dedi dondurma yedik dedi Fatma dedi, söz verdik.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl Roblox indirilir onu göstereceğim.
Onu da dedi götürek bari.
İlk önce VPN'inizi indiriyorsunuz.
Oraya gittim.
VPN bu arada.
Zaten anam dedi benim yavrularım kuzularım gelmiş.
En iyi VPN bu. Gördüğünüz üzere. Bunu kullanın.
Bu bizde dumanla önden elektriğe ihtiyaç duymadan löppöde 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 sallanarak gidiyor.
Bakın sadece bu. Birazdan VPN'e girişi de göstereceğim. O yüzden şu an siliyorum.
Oğlum ışık tutuyor, yine yağ takılıyor. Oğlum dedim sakar tarafını dedim bana mı benzer ne oldu yolda dedim yürüyemezsin.
Ekranınızda sadece şey çıkacak. Tuna bir git ya. Hayır. Ekranınızda sadece şey çıkacak arkadaşlar.
Hala dedim kusura bakma.
Paralı şey çıkacak.
Yenge dedim ben tuttum.
Oradan ben size parasız girişi göstereceğim.
Dedemin kapıda oturduk. Orada bizim karpuz yedik, kahve içtik. Sonra dedim çocukları seyrediyorduk.
Şimdi ilk önce Roblox indirmek için Google'a
Aşağı indik sonra sofrayı dedim. Hadi durun bakalım yemek yiyelim dedim.
Aptoide yazıyorsunuz.
Yemeğimizi yedik.
Bilmeyenler için videodur.
Öyle ki dedim yemek derdine düşünce dedim tavukları unutmuşum.
Bilenler izlemesin.
Bir baktım saat 8.
Sonra burada alttan Aptoide uygulamasını indir kısmı çıkacak.
Kapıyı kapatmadım. Koş! Bugün sofra sana bakar topla. Ben koştura koştura bunlarla beraber kümese.
Aptoide'yi indirin. Ben indirmeyeceğim. İndir kısmına basın. Yine de indir.
Oh. Suyunu iç.
Anam babam bacağımda.
Anne Pınar'a çıkalım mı?
He?
Pınar'a çıkalım mı?
Hayır.
Ağzını yamultma.
Yapma öyle. Yapma.
Bizim köyde öyle bir adam vardı biliyor musun oğlum? Ben çocukluğumda hatırlıyorum.
Böyle yapıyor bak.
Böyle dalga geçermiş, ağzı bir tarafa yamuktu. Neydi o? Esmer'in neydi o?
Hangisi?
Ama bu Esmer'in oğlu muydu? Kimidi o?
Yok.
Aptoide'i buradan indiriyoruz.
Sen o adamı biliyor musun ki?
Ya abi
Yamuk ağızlı bir adam vardı. He.
Gülfiye'yi tanıyor musun?
dolapta kabak gibi duruyor.
Gülfiye.
Biz birazdan bir...
Al şunu bir ısır, şunu bir ısır.
5 yaşındayım anne.
Hayır ya, yürü git.
Acı değil mi?
Ya bilmiyorum, git ya.
Yani.
Acı bence.
Esmer'in evinin
Sonra Aptoide'i
Heh, bu tarafta bir yerde oturuyordu.
Turgut'un evinin altında.
Al acı biber.
indirdiniz. O yaptıklarımı uygulayın bu arada.
Turgut'un evinin altında.
Söylemeyi unuttum. Arama kısmına Roblox yazın.
Burhan'ın evinin, Deli Mehmet'in evinin üstü.
Ha, mavi kapılıyım o
Ay bu ne acı, bu
Ve çıkan ilk
zaman.
ne acı?
site, bakın.
He.
Kokla.
İlk siteye tıklayın.
Ne acı?
Anas.
Onun kocasıydı.
Lan yürü git.
İşte.
Bende güncelleme varmış.
Ağzı yamuğu da ondan.
Burada sizde indir yazacak. Siz buradan indireceksiniz.
Turgut'un kardeşinin oğlu. He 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 he.
Sonra da bu şekilde inmesini beklerken gelin ben size VPN'e nasıl
Ben bilmiyorum işte, adamı hatırlıyorum yani.
Turgut'un kardeşi.
indiğini göstereyim.
Parmakları da şöyleydi. Şöyle miydi neydi?
Çolaktı herhalde adam sarı.
Bakın. Lan dur.
Bacağında da pire var gidiyor.
Anneannem bacağında pire varmış.
Hani?
Banyoya kadar gidiyor. Ben yıkanıyor mu orada? Terledim ki.
Yıkan. Ansuzum hadi biz gidiyoruz bir keşkek yiyek de gelek derseniz yıkan. Hatta bir de ben mi yıkansam? Babam gelmeden.
Ben de yıkanırım.
Oğlum hemen girin bir tas su dökünün çıkın o zaman.
Tamam, anneannem yapsın, ben anneannemden sonra yaparım. Benim işim var şu an.
Anneannem otururken 2 dakika o günde hemen bir sabunlar gönderir ben de giydiririm.
Benim işim var.
Oğlum deden de çimecek lan.
Lan benim işim var, işim.
İşine sokayım. Ne işin var oğlum?
Şimdi burada VPN'i indiriyoruz. Bakın VPN Super Unlimited Pro yazıyor. Kesinlikle öbürlerini indirmeyin. Daha doğrusu öbürlerini indirebilirsiniz ama Play Project tarafından doğrulananları indirin. Bakın mesela bunu indirmeyin, bunu indirmeyin, bunu indirebilirsiniz. Bunu da indirmeyin.
Şu gözlük,
Bir dakika dur.
gözlük neredeydi?
İzin ver.
Oraya çıkardım gözlüklerimi.
Evin boyundaki bakacağım.
Sonra indir.
Orada olabilir belki. O çok takıldı.
Sonra şimdi bakın. Roblox'un asıl giriş kısmı. Bir dakika bak. Ekranınız bu şekilde siyah bir şeyle olacak. Sonra bakın burada reklamlarla devam et tuşu var. Aşağı geliyorsunuz. Bakın bunları geçiyorsunuz. Devam etmeye basmayın sakın. Aşağı geliyorsunuz. Hop. Reklamlarla devama basın ve girişinizi yaptınız. Buradan bağlanıyorsunuz. Reklam yok. Buradan bağlanıyorsunuz. Şu an bağlandım. Update. Sildik. Aman bir dakika dur. Ve yüklüyoruz. Ardın sansandansa Ardın sansandansa güncellesene oğlum. He. Şimdi indirme tuşundan sonra indirdiniz. Bu arada izin vermeniz lazım her şeye yaptığım gibi. Ve gördüğünüz gibi hesap kurmayı zaten Robloxçular bilir. Bu arada bir sürü yeni oyunlar gelmiş. Hepsi bunun sayesinde bu arada. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklayın ve kanala da abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Bay bay. Artık Roblox'un keyfini çıkartabilirsiniz.